Çamurdan yaratılış. İnsan bedeni. Hala tüm detayları keşfedilememiş olan kusursuz bir tasarım. Günümüzde ileri teknolojiyle araştırmalar yapan bilim adamları, insan bedeniyle ilgili çok şaşırtıcı sonuçlar elde ediyorlar. Bunlardan biri de bedendeki dokuların yapısıyla ilgili. İnsan vücudundaki dokularda toplam 26 element bulunur. Bunların 6 tanesi en çok bulunanlardır. Karbon, hidrojen, oksijen, nitrojen, fosfor ve sülfür. Bu elementler tüm dokuların toplam %95'ini oluşturur. Buysa çok önemli bir gerçeğin bilimsel kanıtıdır. İnsanın topraktan yaratılışı. Çünkü insan bedeninin neredeyse tamamını oluşturan bu yapı taşları toprakta serbest ya da bileşik halde bulunurlar. İlk insan Allah'ın çamuru şekillendirip insan bedeni haline getirmesi ve ardından bu bedene ruh üflemesiyle yaratılmıştır. Bu mucizevi olay Kur'an'da şöyle haber verilir. Hani Rabb'in meleklere gerçekten ben çamurdan bir beşer yaratacağım demişti. Onu bir biçime sokup ona ruhumdan üflediğim zaman siz onun için hemen secdeye kapanın. Allah bir başka ayette de şöyle buyurur. Andolsun biz insanı süzme bir çamurdan yarattık. Bilim insan bedenindeki malzeme ile toprağın içerdiği temel elementlerin ortak olduğunu göstermektedir. Modern bilimin bize bugün söyledikleri bir kez daha Kur'an'da 1400 yıl önce bildirilen gerçeklerin bir onayıdır.